Minecrafta nasıl çabuk çabuk köy bulunur? Mesela arkadaşlar bakın şuraya, hani tatlı rüyalar yazan bir tane haritamda köy bulmuşum. Onu nasıl bulmuşum? Ben de YouTube'dan bir video da görmüştüm. Şu an hani oyuna girdikten sonra bu sefer gerçek Minecraft'ı indirebildik. Şuraya oyuna girdiğinizde yeni dünya oluşturamaz. Sonra dünyanın adını Özge Oyunda, evet, kendi kanalımızın adını yazdık. Sonra da oyun modunu ne yapın? Ben hayatta kalma yapacağım. Zorluk normal olsun. Neyse arkadaşlar. Sonra da şurada böyle bir şeyler vardı. Bak gelmişe basıyorsunuz şurada genelden. Bak genel var ya aşağısında gelmiş var. Gelmişte dünya tohumu var. Buraya köy yazıyorsunuz. Şablonlara giriyorsunuz. Burada istediğiniz yere tıklayabilirsiniz. İşte bir taneye tıklayın. Ben şuna mı tıklasam? Ben buna tıklayayım, buna. Sonra oluştura basın. Evet arkadaşlar, oluştura basın. Yükleniyor. Evet arkadaşlar, şimdi buradan uçacağız, uçacağız, uç. Lan niye uçmuyor? Uç, uç. Ha, yaratıcıda değiliz ya. Arkadaşlar biz ne yaptık? Neyse arkadaşlar şu an en iyisi biz çıkalım. Ya çıkmayalım, yaratıcı yapalım. Yaratıcı yaptıktan tam. Yaratıcı yaptık. Şimdi artık uçabiliriz, yaratıcı yaptık. Evet arkadaşlar uçacağız. Etrafınıza bakın, çok uzaklaşmayın. Bakın arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Şurada bir şeyler var. Bakın. Ve işte köy bulduk. Nasıl? Güzel mi? Güzel mi? Tamamen köye demir golem var. Demir golem ne yapıyor? Bakın tam köy, kediler de var. Koyunlar da var. Kediler birbirlerinden kovalamacı oynuyor. İnekler süt veriyor. Köylü yürüyor. Evet böyle çan var. Çan çan çan. Ay bu ne? Garip garip köylüler de var. Bilge köylü mü bu? Tövbe tövbe. Ne baksa? Herkes meydana toplansın.
Herkes kaçıyor. Tüp. Demir golem de oraya çıkmış. Domuzlar da bir şeyler yapıyor. Neyse arkadaşlar, böyle köy bulma taktiği böyleydi. Videoyu iyi izlediyseniz siz de köy bulabilirsiniz. Bunu unutmayalım.